Geldim. Anam geldi tam zamanında durdurdum videoyu. Neyse. 3. part. Pardon. <laughs> Pardon demeyeceğim artık. İnsanlık hali. Başla.
Ben beyler.
Hayatımın aşkı yaşadıklarım vurulduğunda çok sevinecekler.
Kapayın çenenizi. Kapa kapa.
Kapıyı çekemiyorum. Anam be yetişti. Vallahi deldi. Kapıyı açabileceğiz. Açıyor mu? Kapıyı açıyor.
Selam beyler. Uuu, beni de sayın batağa bayılırım. Bir durun herkesi geberteceğim. Baştan alıyoruz.
Ne oldu? Onun kuyruğu o kadar... Onun kuyruğu o kadar uzuyor muydu ya?
<laughs> Aslında papaz kaçtı oynuyoruz.
Gerizekalı. Alkollü herhalde.
Merhaba Uzi. Daha önce kimsenin adımı yüksek sesle söylemediğini fark ettim. Bu yüzden bilmeni istiyorum. Ben...
Aha. Oha. Ay kaçtı o. Bu Uzi kovalamıyor muydu? Babası nerede?
Bilirler sana sağlam değil mi?
Aha geldi.
Sen ne yaptın böyle?
Boş ver ya. Ay geldi. Ben niye ay diyorum ama ben erkek adamım.
Bu sefer ıskalamayacağım.
Ah. Ah ne oluyor?
Üzgünüm. Seninle takılmak eğlenceliydi. Ama o şeyle beni vurmana izin veremem.
Kes sesini.
Shut up.
Baba yere yat.
Uzi, buraya bir katil drone'u soktun. Benim güzel kapılarım.
Bu adamın aklında hala kapı mı var ya?
Şu an hiç sırası değil baba. Batırdım ama müsaade edersen düzelteceğim.
Ama ölmüyor ki.
Kımılda hadi.
Ölüyor abi bu yeter. İlk bölümü ölmez herhalde. Başrol galiba bu karakter.
Baba, nişan al ve ateş et. Güven bana.
Koluna mı sokmuş yoksa tam buraya mı sokmuş? Ya pardon. Bu duvara mı sokmuş yoksa direkt şöyle çat diye geçirmiş mi?
Yapma. Yapma. Bu kadar cani olma. Ya mal. En azından alarm çalıştırdı. Sanki yapabilecek. Affedersin. Aa gitti. Yağ kaybından öldü. Şimdi bu gerizekalı düzgün oluyor. Niye öldürdün mal o zaman?
Rüya mı görüyorum? Yoksa gerçekten ilk defa bir hakim mi?
Bunlar nasıl girdi lan buraya? Kapı açık lan doğru.
Aylardır o kapıları geçmeye çalışıyordum. Aferin sana Er.
Sen hatırlıyor benim isim?
Bu havalandırma bizi son kapının etrafından kolayca dolaştırabilir.
Aynı Türk lan. Sen hatırlıyor benim isim.
Sona kalan dona kalır.
Kız güzelmiş ama.
Ah, en zor Şirket buna bayılacak.
Akşam var mısın? Değil. Diğeri. Değil.
Silinmiş bir koloniyle bu kışın en iyi takımı olacağımız kesin. Bu ne anlama geldiğini biliyorsan belki kalender.
Le.
Pekala.
Le.
Şey bilirsin, bizden neredeyse pek farklı olmayan işçi dronları öldürmekten sabırsızlandığımdan değil ama meraktan soruyorum. Şirketin bütün bunlardan sonra bizimle ne yapmayı planladığını gerçekten anlıyor.
La hayır. Biliyordum abi. Reklama gireceğini öyle böyle biliyordum ki. Tamam devam.
Anladım.
Demek istediğim az önceki işçilerden biri gezegenden kaçmak için iniş aracımızı tamir edebileceklerini önerebilirdi ki bu kurala aykırı.
Bir dakika.
Ama bu kapsüllerimizin neden en başka tek yönlü olduğunu sorgulamama neden oluyor. Çünkü bilirsin şirketin aslında robotları sevmediği hissine kapılıyorum. Ve hani biz de robotuz anlarsın ya. Seçim sınırlı.
Bir dakika oğlum, bunlar robot olduğunu nasıl biliyor lan?
Ama çabucak ayıldım, bence bu iyi.
Bunu artıyor kanka. Şirketin sorguluyor. Sonunda bana ihtiyacım olan bahaneyi verdi.
Bahane ne oldu? Aa ne yaptı? Abi virüs yüklüyor.
İşçi droneları bozuldu ama bu yüzden şirket bizi gönderdi. Senin de bozulduğunu görmek kötü oldu.
Sağ ol Jay. Hep adamı kolluyorsun.
J.
Sen yollamasın.
Bu durum aynı ben lan aslında. Ben de öyle.
Ah, hay aksi. Üzgünüm, daha oyununuzu böldüm. Sonra da babamla garip bir anlaşamama neden oldu.
Ve ben de seni sinirli bir ergen gibi Yani bu da ölümüne neden oldu. Ama sen de beni öldürmeye çalıştın. Ne dersen onu içersin.
Oğlum bunların yanında küçük kaldı lan.
Ciddiye söylüyorum, hayatımda gördüğüm en ezici ayak oluştu. Ne yani, taraf mı değiştirmen gerekiyordu?
Aykut'un olmak göründüğü kadar kolay değil. Bunu gösterdiğin için sağ ol.
Yo yo, bağlanma falan yok. Az önce bir sürü drone'u öldürdüm.
Evet, haklısın. Hatırlıyorum.
Müsaade edersen düzeltecek misin?
<laughs> Bir şeyler yapmaya bayılıyorum.
Ben de. Özellikle de şaka şaka. Aa oho, bunlar gelmiş bile.
Yani tahliye bölgemizi buldular ama hızlıca bir kapı inşa edersek...
Dalga mı geçiyorsunuz? Siz İZT değil misiniz? Savunsanıza. Ciddi misin?
Bu ölmüyordu herhalde.
Hey! O manyetik yüzeyli çekici erkeği hemen indir.
Çekici mi? Bak o çocukla sevgili olsun ama.
Oh, Jay, bazen bana karşı çok kaba davranıyorsun ve keşke yapmasan. Sadece yapıcı bir eleştiri.
İşte bu.
Yapıcı eleştiri mi?
Burada bir ruh hali. Bu konuya varlığını gözden geçirdikten sonra dönerim.
Halim mi?
Tamam, hangisini istersin?
Jay, lütfen.
Şansına küs, o benim.
Savaş. Hadi bakayım. Oğlum nereye? Ekmek. Aynen aynen. Öldürecek. Ölmedi herhalde ya, bilmiyorum.
Son derece üstün kaliteli ve dayanıklı ürünlerine lanet olsun JC Jensen.
Oğlum bağırması çok komik lan. Oha. O ne yaptı lan öyle? Ya.
Karmaşık duygular içindeyim, bunu görmedin say.
Bomba mı attı? Oha, füze attı. O kafasına sokmuş. Aa. Ne yaptı? Geçecekliğini mi bozdu? Yo.
Hayatımda gördüğüm en iyi savaş. 3D versiyonu bu. 2D'leri de daha var da 3D çok iyi bir savaş.
Uzi! Bunu yapacağım için çok üzgünüm. Umarım temizlerken eğlenirsin.
Nasıl, ne yapacağım?
İğrençsin.
Şükürler olsun ya, bir kere vurabildim. Bunu aynen vuruyordur.
Zar zor çalışan bir tost makinesi için çok